Gülüklü çorba ilginç bir çorbaydı. Turuncu bir zarfta işkembe, köfte. Şey dedim ben Danilo'ya, bizim surf and turf'ün et tarafı olabilir mi?
Evet.
Ama şey hoşuma gitti benim yani, işkembeyle köftenin bir araya gelmesi çok ilginçti. Güzel de bir çorbaydı. Bakalım ne olmuş?
Tavuk da kullanıyorlarmış, değil mi?
Tavuk da kullanıyorlarmış. Sonra tavuk da
Ben öyle biliyordum. Köy tavuğu beklerken işkembe geldi.
Köy
O da güzel oldu.
Çorbanın aslı orada bir işletmede konuştuğumuz yörük kültüründen geldiği için yörükte devamlı sakatat çok kullanılır.
Evet.
Ondan sonra zamanla revize ediliyor, tavuğa dönüyor. İnsanlar daha ulaşabilir olsun diye.
Ve daha çok insanın tercih, ettiği bir ürün.
Tercih edebilir.
Ama iki versiyon da güzeldi ama biz tabii ki her zaman işkembe
İşkembeyi
İşkembeli bayağı bence daha vurucu yani.
Her zaman işkembeciyiz.
Bakalım gülüklü çorba, turuncu zarf.
Kırmızı kim yaptı? Çorba, Kaptan Eren, mavi da Burcu.
Bir Eren Burcu düellosu daha.
Hadi bağlı.
Eren bu arada ilk kez,
Hayırlı olsun Burcu.
Hadi bağlı.
ilk kez bu hafta birebir düelloda Burcu'yu alt ettin değil mi?
Yani.
dört sıfırdı. İlk kez sen aldın.
Neyi aldık?
Mumbar.
Mumbar dolmasında.
Ha, doğru.
Yine bir sakatat. Bakalım Eren bunu ikiye çıkarabilecek mi? Yoksa Burcu mu farkı açacak? Evet, ilk o geliyor. Hadi bakalım, herkese hayırlı olsun. Kırmızı. Kırmızı bir sıfır. Mavi bir bir. Yine mavi iki bir. Biliyorsunuz yedi misafirimiz vardı. Ee, dörde ulaşan o yemeği kazanıyor. otuz beş olduğuna göre de on sekize ulaşan da yarışmayı kazanıyor. Şu anda mavi iki bir önde. üç bir mavi. Kırmızı başladı, mavi devam ettiriyor. Mavi bunu kazanırsa çorbayı kazanan takım olacak. dört bir ve mavi çorbayı kazanıyor. Tebrikler Burcu.
Tebrikler Burcu.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
beş bir mavi farkla başlıyor.
Allah.
Son oy beş iki.
Bravo Eren.
Evet, mavi beş, kırmızı iki.
Balığı alırız bence.
Hiç öyle şartlamayalım kendimizi.
Net alırız. Kesin alırız. Yüzde bir milyon. Bak.
Evet, bakla pilavı.
Kim yapmıştı bu arada? Safanur ve Sergen. Sergen kendini kurtaracak pilavı yapabildi mi bakalım? Evet, ilk o geliyor. Ee, bakla pilavında. bir sıfır.
Tersi olur mu ya acaba?
Gene maviyle başladık.
iki sıfır.
Yaptık yine yaptık.
Biz bırakalım gidelim mi bak?
Mavi farkla başladı. iki sıfır gidiyor.
Gururumuz kaldı.
Kırmızı iki bir yaptı durumu. Toplamda da yedi üç oldu durum. üç bir, mavi bir oy daha alırsa bakla pilavının kazananı olacak. Kırmızı üç iki, mavi hala önde. Mavi dört iki yapıyor durumu. Bakalım son oy ne olacak? Eğer mavi çıkarsa e, mavi ciddi bir farka gidecek. Mavi ve beş iki şu anda durum mavi on, kırmızı dört.
Değiştirseydik hepimiz bari.
Geriye kaldı üç yemek. Ee, Dilara'nın dediğine göre de tatlıdan bir şey beklemiyoruz diyorlar ama daha önce de böyle şeyler oldu.
Büyük ihtimalle Bye bye potaya.
He?
<laughs> Büyük ihtimal.
Pota hazırlıklarına başladı Dilara. Evet, mavi iyi bir avantajla başladı. Şu anda iki zarf açıldı. ona dört önde. Kırmızının en azından bir veya iki yemekte ciddi bir geri dönüş yapması lazım.
Evet, üçüncü olarak dikenli kabak taratürü.
Kırmızı kim yaptı? Görkem. Mavi?
Ben.
Tahsin. Çok zorlandı.
Ya bilmiyorum ya şef, finali neye benzeyeceğini bilsem az daha rahat olurdum da.
Başlamadan kötü bir espri yapabilir miyim?
Tabii buyurun, severiz.
Şefim, edebi literatüre ne denir? Literatür.
Kendimi çok ikinci plana atılmış hissediyorum sizlerin yanında.
Bir de artık vallahi kaldırmıyor yani. İş sayısı çoğalınca.
Galiba ben emekliye ayrılma zamanım geldi ya.
<laughs> Yani.
<laughs> Safa Hanım'a ve sizlere el verin. <laughs>